Müdürümüz Sayın Hüseyin Erol'u açılış konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyoruz.
Sayın Belediye Başkanım, değerli okul müdürü arkadaşlarım, canlarım, sevgili öğrencilerim, çok kıymetli öğretmen arkadaşlarım ve eğer siz olmasaydınız hiçbir şey olmazdı. Siz varsınız ki devamında bunlar var. Kıymetli velilerimiz. Hepiniz Fatih İlkokulu Bir Kitap Bir Minder yıl sonu Kültür ve Sanat Şenliği'ne hoş geldiniz. Bu görüntü bir nihayet. Nihayetlerin evveliyatı var. Evveliyatla nihayet arasında ise bir safahat var. Ben de size bu etkinliğin safahatından kısaca bahsetmeye çalışacağım. Bizim okullarımızda bakanlığımızın yönetmelikleri, yönergeleri çerçevesinde sosyal kulüplerimiz var. Sevgili öğrenciler, dinliyoruz lütfen. Sosyal kulüplerimiz var. Müzik kulübümüz var, görsel sanatlar kulübümüz var, tiyatro kulübümüz var, değerler eğitimi kulübümüz var, kütüphanecilik kulübümüz var. Kütüphanecilik kulübü rehber öğretmeni Şerife Hanım, e, hocam dedi ben kütüphaneler haftasında farklı bir etkinlik düşünüyorum. Ne dersiniz? Nedir bu? E, bir kitap okuma etkinliği. Tamam. Nasıl yapacağız? Ama dedi okulda, sınıfta, kütüphanede değil, okul bahçesinde yapsak, işte şöyle bir görüntü oluştursak güzel olmaz mı dedi. Arkadaşlarla beraber olur dedik ve bu görüntü, manzara ortaya çıktı. Arkadaşımıza teşekkür ediyorum. Ortak akla her zaman değer veririm. Öbür taraftan toplantı esnasında diğer arkadaşlar dedi ki ya sadece kitap okuma etkinliğiyle bırakmayalım bu işi. Hocam e, bizim müzik kulübümüz var. Kısa bir koro, biz onlarla koro çalışması yapıyoruz. Kısa bir koro sunumu yapalım. E, çok güzel, bu da olur. Sonra işte bizim tiyatro kulübümüz de var. Dediler ki ben mi dedim yoksa ya? Ya buna bir şiir dinletisi de ekleyebiliriz dedim. Olur dedik, onu da ekledik.
Eylül ayında başlamış olduğumuz eğitim yolculuğunda arkadaşlarımız derslerde birçok öğrencileriyle beraber etkinlikler gerçekleştirdiler. İşte işler yaptılar, resim yaptılar. E bir de sergiye ekleyelim buna dedik ve yıl sonu kültür ve sanat şenliği ortaya çıksın dedik. Bu safahat böylece oluştu ve bu manzara bu şekilde ortaya çıktı. Emeği geçen bütün öğrencilerimize ve onlara rehberlik eden öğretmen arkadaşlarımıza canı gönülden teşekkür ediyorum. Ve ve tabii kıymetli belediye başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Söyledik kendilerine bayramdan önce, bize dedik böyle bir e, sahne, bir manzara oluşturuvereceksiniz. E, kolay bir şey de değil. Hakikaten arkadaşlar sabahtan beri burada çalışıyorlar. Ancak bu hale geldi. Bize bu yardımlarından, desteklerinden dolayı da e, belediye başkanımıza teşekkür ediyorum. Ama tabii bu manzara hepimiz için bir artı. Sizler için bir artı, bir değer. Bizim için öyle. E, Bozkurt'umuz için de böyle. Dolayısıyla başkanımız için de bir değerdir bu. Değil mi? Başkanım böyle bir manzara oluşturduk. Herkese, hepinize çok teşekkür ediyorum. Aslında ben şöyle başlayacaktım. E, böyle kalabalık görünce insan bazen unutuveriyor. Sözde senden kaçıyorum dolu dizgin atlarla. Bazen sessiz sedasız ipekten kanatlarla. Ama sen hep çıkıyorsun karşıma en serin imbatlarla. Yüreğime yazıyorsun adını noktalarla, harflerle. Sözde baş başa, sonunda baş başa kalıyorum heyhatlarla. Sözde senden kaçıyorum dolu dizgin atlarla. Ne olur bir gün beni dinle. Kapında olsun dinle. Evet. Devam ediyoruz. Ne olur bir gün beni kapında olsun dinle. Öldür bendeki beni sonra dirilt kendinle. Çarpsan kara sevdaya en azından yüz binle. Nasıl bağlandığımı anlarsın kemendinle. Kaç defa çıkıp gittim buradan yeminle. Ama her defasında seninle gördüm geri. Hangi düğüm çözülür nazla, sitemle, kinle? Ne olur bir gün beni kapında olsun dinle. Şaşırdım kaldım işte, bilmem ki nemsin. Bazen kız kardeşimsin, bazen öpöz annemsin. Sultanımsın susunca, konuşunca kölemsin, eksilmeyen çilemsin. Orada ufuk çizgim, burada yanım yöremsin. Beni ruh gibi saran sonsuzluk dairemsin. Çaresizim, çaremsin. Şaşırdım kaldım işte, bilmem ki nemsin. Şaşırdım kaldım işte, bilmem ki nemsin. Sevgili öğrenciler, canlarımızsınız, her şeyimizsiniz. Evet. Böyle başlayacaktım sonra konuşmaya ama neyse sonuna ilave ettik. Fark etmez. Alkışlarınız için hepinize teşekkür ediyorum.
Ve programın akışını arkadaşlarımız sundular, e, öğrencilerimiz sundular. E, bu akışı takiben devam edeceğiz. Mikrofonu sevgili sunucularımıza veriyorum. Yiğit, kimde sıra?
Okul müdürümüze teşekkür ediyoruz. Şimdi sizleri sevgili arkadaşlarımızın katkılarıyla hazırlanan, onların rengarenk düş dünyasına tanıklık edeceğiniz ve dünyaya nasıl baktıklarını görebileceğiniz sergimizi gezmeye davet ediyoruz. Hepinize keyifli anlar diliyoruz.
Şöyle yapacağız. Teşekkür ediyorum Sıla. Ee, başkanımla beraber sergi açılışını yapacağız. Velilerimiz sergilerimizi gezecekler. Öğrencilerimiz hiç yerinden kıpırdamıyorlar. Sergi gezme e, programımız bittikten sonra tekrar e, koromuzla beraber e, sunucularımızın sunumuyla devam edeceğiz. Evet çocuklar, siz yerinizden kıpırdamıyorsunuz. Teşekkür ediyorum. Makası getiriyoruz çocuklar.
Makas nerede makas? Makas.
Yasemin Hanım. İşte böyle bir programımız sene başında vardı. Resim sergisi yaparız diye. Ee, dolayısıyla çocuklarımızın el emeği emekleri bunlar.
Evet, çocuklarımızın emeklerine sağlık. Hayırlı ve uğurlu olsun.
Teşekkür ediyoruz. Buyurun. Evet arkadaşlar, siz
Yıldız Gece yapmış yukarıda göremeyiz daha.
Ben şey,
Güzel var.
Tolga Hocam gönüllülük esasıyla burada çalıştı. Normal benim okulun öğretmeni.
Merhaba hocam, nasılsın?
Normal benim okulda kursu var. Burada da gönüllü olarak çalıştı.
Öğrenciler şanslı.
Hep kardeşim. Evet, o zaman gerçek.
üç B sınıfı.
Nerede müdürüm nerede?
Şeyde, Maraş'ta.
Hayır.
Ya bir işi vardı, oraya gitti. Yetişemedi.
Şimdi oluyor.
Sağ olun hocam, çok güzel işler. Hazırlamak bir dünya iş.
İki gündür yapıştır iki
Canlı yayında mısın? Canlı yayında mısın?
Nereye koydun? İstiyorsan bak şunların yanına koyabilirsin. Sektörlerin yanına.
Şuraya koydum ya, gördün mü?
Arkasına kalmış. Bir tık arkada kalmış. Ben şuraya geç.
Şöyle şöyle.
Tamam.
Aynen, bunlar bütün dörtleri.
Aa, çok güzel.
Biraz bozuldu rüzgarda ama.
Halı yapmışlar. Çok güzel. Değişik yapmış. Çok değişik. Dört numara. Zeynep halı yapmamıştı.
Ama yaptı.
Boğazlar yaptı.
Ha, onlar da yaptı. Onlar iki de üçleri iki de aralarında yapmıştık burada.
Eski
Hı hı.
Anlamlı bir çalışma yapmış yani.
İyi ki valla bir açılışa geldim. Sen ne yapıyorsun?
Hüseyin Hocam, isterseniz buradan gelip arkadan çıkış yaparsak.
Neredeymiş acaba?
Öğrenci başkanı eserleri burada. Kendisi
Tamam, kızın şeyini çekik var ya. Bir hatıra olsun memlekete.
Yani çocukların resmi şeyi yapmış yani. Derinlemesine düşünüyor.
Zaman geçti.
Konsept buydu. Örneği bir tane aldım. Örneğe yakın çizdim. Çizdim. Ama hepsi birbirine yakın çizdim. Böyle
Şey yok çünkü dediğimiz gibi siyah şey olsa
Sınıftan sonra çocuklar yağmura karşı elektrik. Şu an o seni gören çocuklar dört oldu.
Farklı öğretmenlerle beraber
Bu benim dikkatimi çekmiyor yani.
Bereketli ama şey yapmasa razıyım yani. Ama pazar istifa etmiş.
Perspektif çalışmaları yaptık.
Evet. Bazı şeylerde koridor şeklinde etrafında var dediler.
Evet.
Böyle çalışmanın talebiyle hepsi, herkesin böyle
Hepsi zaten aynısını yapıyor. Evet, akıllı amaç tahtadan öğrencilerimize. Hemen hemen hepsi aynısı çalışma. Yani perspektif çalışmaları.
Evet.
Şöyle geçebiliriz. Buradan şöyle başlayalım. İkincisi çalışmaları, evet, burada da çalışma perspektif yine aynı şekilde.
Şehir dışında trafik lambası gören çocuklar.
Evet başkanım. Sergimizi nasıl buldunuz başkanım?
Ya tabii tabii. Evet Kazım Bey.
Evet, bir şeyler söylemek istemez misin?
Var, çocuklarımızın yıl sonu sergisini geziyoruz.
Evet.
Ee, çok değerli eserler gerçekleştirmişler. Çok yetenekliler. Hakikaten büyük zevk aldım gezmekten. Çocuklarımız çok yetenekli inşallah.
Evet.
Devam, aynı şekilde devam ederler.
İnşallah.
Mehmet Akif'in resmi yapmış. Mehmet Akif Ersoy. Korkma diyor orada. Bu da çok güzel. Yüzyılın bir çalışması.
Gördüm onu, bak burada da var mı?
Bu da bir tane güzel çalışmalar.
Evet.
Asalım meselesi.
Şey gibi, hazır gibi.
Hocam sen bir şeyler söylemek ister misin?
Evet, e, davetimize icabet edip geldiğiniz için teşekkür ediyoruz. İşte burada öğrencilerimizin yılbaşından itibaren, Eylül ayından itibaren e, resim derslerinde yapmış oldukları e, ve diğer derslerde yapmış oldukları dışarıda da işler var. Burada resimleri var. E, yetenek küçük yaşlardayken yakalanıyor. E, dolayısıyla bizim Bilim Sanat Merkezi'nde devam eden resim yeteneğinde öğrencilerimiz de var. E, o yüzden e, önem veriyoruz. Şu, Türkçe'ye çok önem vermeye çalışıyoruz. E, o yüzden e, biraz sonra bir şiir dinletisi e, de ilave ettik programımıza. E, ağaç yaşken eğilir düşüncesinden hareketle e, çocuklarımız elimizden geldiğince her şeyden önce iyi insan, ama iyi insan her şeyden önce yapmak için gayret gösteriyoruz. Tabii burada velilerimizin de katkısıyla beraber. Ee, işte yıl sonu böyle bir etkinlik düzenledik. Ee, İnşallah herkesi memnun etmiş olur diye düşünüyorum.
Gayet güzel.
İnşallah.